Kolay gelsin. Yani biz hep aynı şeye düşüyoruz. Kim
Bunların patronu
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Mesela bak.
Evet, Şevket Sümer Mahallesi'ndeyiz. Asfalt şu an dökülüyor. Hemen sağ tarafımda sağlık ocağı. Ön tarafımda Şevket Sümer'in en önemli bulvarı, ana e, caddesi var. Biliyorsunuz asfalt konusunda meclis üyeleri, muhalif meclis üyeleri bizi yeteri kadar oyaladılar. Sonrasında da alınan kararları mahkemeye taşıdılar. Yani bu asfaltları dökmememiz için var güçleriyle karşı çıktılar. Hizmetin gerçekleşmesine izin vermediler. Ama biz bütün engellemelere rağmen yaklaşık iki aydır asfalt dökmeye başladık. Özellikle köyden mahalleye dönüşen yerlerde, Huzurkent bölgesinde, Adana yolunda, Kazanlı Karaduvar'ın bazı bölgelerinde, Karacaelyas'ın bazı bölgelerinde, Puğkaraca'da, Kürkçü'de, Burhan'da vesaire yerlerde iki yüz kilometrenin üzerinde sati kaplama, soğuk asfaltı döktük. Bir aydır da sıcak asfalta başladık. Yine doğudan batıya doğru devam ediyoruz. Bugün Şevket Sümer'deyiz. Burada yaklaşık iki ton asfalt en kritik, sıkıntılı olan sokaklarımıza döküyoruz. Birkaç gün sonra Güneş Mahallesi'nde olacağız. Orada da dolmuşların ve insanların çok fazla kullandığı sokaklarımız var. Çok perişan o sokaklar. Birkaç gün sonra da Güneş Mahallesi'nde bunları dökerek batıya doğru ilerliyoruz diğer mahallelerimize. Tonlarca asfaltı dökeceğiz. Yeterli mi? Değil. İnşallah yeni bir ihale daha yapacağız. O ihaleden sonra da eksik kalan sokaklarımızı tamamlayacağız.
Muhalif üyeler, meclis üyeleri ne yaparsa yapsın Akdeniz'in güzel insanlarını güzel hizmetleri yapmamızı engelleyemeyecekler. Çünkü biz buraya milletin dedikodusuyla, milletin engellemeleriyle uğraşmaya gelmedik. Çok da geri kalmış, hizmeti azalmış Akdeniz'in insanlarına güzel hizmetleri getirmek için seçildik. Sözlerimiz var. Sözlerimizi tek tek yerine getiriyoruz. Şevket Sümer'den herkese selamlar ediyorum.